Refahı yakıyor Kabil'in soyu. Habil'in torunu susar mı bilmem. Ne kadar zalimse katilin huyu, o kadar sabredip şükreder Gazze'm. Her şerrin altında bin hayır vardır. Görecek gözlerle baktın mı bilmem. Her köşesinde şüheda dolanır. Firdevs cennetine benzersin Gazze'm. Bomba sesleriyle rüyaya dalan, acaba uykudan döner mi bilmem. Koynunda bebekle uyanamayan, annenin ayağı altında Gazze'm. Aldanma mazlumun kısık sesine. Vicdani olanlar duyar mı bilmem. Kirlenmiş uslara su niyetine, şu heda toprağın dök bize Gazze'm. Haritadan Filistin silindi saydık. Mescid-i Aksa kızar mı bilmem. 76 yıldır doymuştur artık şu kana susamış toprağın Gazze'm. İnsanın elinde insanlık kalmış. Bir avuç toprağa gömer mi bilmem. Vicdan denilen şey hayvanda kalmış. Sadece Allah'a sığınmış Gazze'm. Zalime göz yumanın yuvası dünya. Dilsiz şeytanlarla doldun mu bilmem. Bir masum kanında boğuldu rüya. Siyonist hülyanın mezarı Gazze'm.
Uyan ey insanlık! Durma gaflette. Uykuda vicdanın sızlar mı? Bilmem. Allah vaadinden dönmez elbette. Zafer İslam'ındır. Ha gayret Gazze'm. Buğz etmek yetmiyor yapılan zulme. İnsanlık kıyama kalkar mı bilmem. Taş kesilen kalplere merhamet diye, avuçla toprağın serp bize Gazze'm. Cihadı reddeden imandan beri, müminler İslam'a uyar mı bilmem. Kabe'ye yönelmiş 1000 yıldan beri, başını secdeden kaldırma Gazze'm.